Tabii Gaziantep'te meydana gelen kaza hepimizi derinden yaraladı, üzdü. Ben bu vesileyle kazada hayatını kaybeden her bir vatandaşıma Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Ailelerine, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Yaralı vatandaşlarımız var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Böylesi kazalar maalesef istenmedik sonuçlarla hep sonuçlanıyor. Sürücülerimizin daha dikkatli, daha tedbirli olmasında fayda vardır. Konuyla ilgili Nizip Cumhuriyet Başsavcılığımız gerekli adli tahkikatı başlatmıştır. Sağlık ekipleri ve diğer devletimizin ilgili birimleri de yaralılarımızla ilgilenmektedir. Konu elbette adli süreç sonucunda bütün yönleriyle hem araştırılacak hem de aydınlatılacaktır. Ancak bu maalesef giden canlarımızı geri getirmiyor. Önemli olan bu tür kazaların, bu tür olayların olmamasıdır. Bundan sonraki süreçte de milletimizde efendim böyle bir belanın, kazanın olmamasını temenni ediyorum. Tabii İhlas Haber Ajansı'nın e, temsilcisinin orada vefatı var. Bu sebeple de aynı zamanda İhlas Haber Ajansı'na ve basın camiamıza da e, başsağlığı ve sabır diliyorum. Hem sağlık çalışanlarımız hem itfaiyeciler var. Onlar vesilesiyle de itfaiyecilerimize, sağlık çalışanlarımıza da ayrıca başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Yardıma giderken e, beklenmedik bir kazayla karşı karşıya maalesef kaldılar. E, temennimiz böyle olayların bir daha tekrar etmemesidir.